Selçuk! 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 Abi! Ne oldu oğluma? Abi! Vuruldu mu yoksa? Selçuk!
Yok Nedret Hanım, korkudan bayıldı.
Doktor çağıralım hemen, doktor.
Zülfikar! O kız bu çiftlikten gidecek.
Beyim, Gökhan'la Selçuk Beyler.
Lafımın üstüne laf koyma. Bu kız bu çiftlikten gidecek.
Beyim.
Allah'ın belası uğursuzu seni. Ne işin vardı buralarda? Ha, ne işin vardı? Kız sen bizi işimizden, gücümüzden, ekmeğimizden mi edeceksin çıban başı? Kız demedim ben sana gitme oralara diye. Ha? Demedim mi ben sana? Ömrümü yedin. Ömrümü yedin kırmızı kafa. Kalk kız buradan. Kalk mendebur. Allah'tan Ali Hikmet Bey seni yolluyor da kurtuluyorum senden. Defol.
Beyim, müsaade var mı?
De bakalım Zülfikar.
Sen de evlat sahibisin, ben de. Gökhan'ı kendi kanından değil kendi üzerine aldın. Evlat yerine koydun.
Ben sana güvendim, sırrımı ortak ettim. Şimdi bunca yıl sonra karşıma geçip beni bununla mı tehdit etmeye kalkıyorsun?
Ne haddime beyim? Demem o ki evlat hasretini senden daha iyi bilen olur mu? Beyim, kızımı, Zeynep'imi benden ayırma beyim.
Yetti. Zülfikar yetti. Sen çizmeyi iyice aştın. Bunca yılın hatırı olmasa de git! Al o kızı gönder buradan! Ben diyeceğimi dedim. Gel.
Zeynep! Zeynep! Zeynep!
Güle güle Zeynep.